iki bin yirmi bir yılında geçerli olacak asgari ücret rakamı açıklandı. Haberimizde ekranlara getirdik. Açıklanan rakama sendikalar ve muhalefet partileri tepki gösterirken patronlarsa yapılan zamdan memnun.
Asgari ücret iki bin yirmi bir yılı için yüzde yirmi bir nokta elli altı zamla brüt üç bin beş yüz yetmiş yedi lira elli kuruş, net iki bin sekiz yüz yirmi beş lira doksan kuruş olarak belirlendi.
bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinden itibaren geçerli olacak asgari ücret brüt üç bin beş yüz yetmiş yedi lira elli kuruş, net iki bin sekiz yüz yirmi beş lira doksan kuruş olarak belirlenmiştir.
Yeni ücrete ilk tepki toplantı sonrasında Türk İş'ten geldi.
İşçi kesimi olarak işveren ve hükümet kesimi temsilcilerinden net üç bin liranın üzerinde bir rakam teklif etmelerini bekledik. Birlikte belirledikleri net asgari ücret yetersizdir, İşçilerin beklentilerini karşılamaktan uzaktır.
KESK'ten yapılan açıklamadaysa beşli müteahhite vergi affı için para var, Kaçak Saray'a her gün on milyon lira para var, Kanal İstanbul ihaneti için para var, alın teriyle yaşam savaşı veren asgari ücretliye yok denildi. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu ise iktidarı emek düşmanı ve sermaye destekli politikalardan vazgeçmeye çağırdı. Emekçilerin temel ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri için asgari ücretin derhal en düşük memur maaşı olan üç bin yedi yüz yirmi liraya düzeltilmesini bekliyoruz ifadeleri kullanıldı. C H P Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba açıklanan rakama tam bir hayal kırıklığı diyerek tepki gösterdi.
Yaklaşık on milyona yakın çalışan asgari ücretliyi ve toplam yirmi yedi milyon çalışanı ilgilendiren asgari ücret herkes açısından tam bir hayal kırıklığıdır. Maalesef asgari ücret Türkiye'de olağan ücret olmuştur, ortalama ücret olmuştur. Bu nedenle asgari ücret çalışan herkesi ilgilendirmekte ve maalesef yeni yılda bakanlık, hükümet, iktidar işçiye, çalışana açlık hediye etmiştir.
Patronları temsil eden TİSK adına konuşan Yönetim Kurulu Başkanı Özgür Burak Akkol da işçi sendikalarının tepki gösterdiği asgari ücret zammından memnuniyetini dile getirdi.
Komisyon çalışanların durumunu ve işletmelerin geleceğini de dikkate alarak zor koşullarda kararını verdi. Sayın Bakanımızın da ifade ettiği gibi enflasyonun yedi puan üzerinde bir refah payıyla nihai kararını vermiş oldu. Alınan kararın ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum.